Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere.
AHMET RASİM İlk büyük muharrirlerden Şinasi, Askeroğlu'dur. Ramazan sohbetleriyle resimli ve haritalı Osmanlı tarihi okuyarak büyür. Meyli dil ile ilk sevgiyi, tecrübesiz aşkları yaşar. Gençlikte güzel Eleni ile tanışır. İki günahkar bu ilişkiyi ciddü mizah götürür. Eşkali zamandaki bu aşklarını şehir mektuplarıyla yayımlar. Muharrir bu ya, gecelerim, falakada, gülüp ağladıklarım ise bana özeldir der paylaşmaz.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.